Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde dış mekan çalı süpürgesinin arkadaşlar sapı e, tam da süpürgenin gövdesinin vidalandığı yerde e, vidalı kalmış. Dolayısıyla da e, süpürgenin sapı e, oraya geçmediği için tam bir düzgün montaj yapılamıyor. Onunla ilgili bir çalışma yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın tam da orta kısmına bir e, matkap yardımıyla deleriz. Eski kırık parçanın tam da olduğu yerden çıkarmamız için evet birazcık plastiğe de karşıya kadar gittik. Ee, şimdi bir tornavidayla tam ortadan deldikten sonra bir tornavidayla şöyle yan tarafa doğru e, kanırttıralım ve yerinden çıkaralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın geriye kalan diğer parçasını da bir tornavidayla şöyle aldırttım. İçinde diş kısmı e, birazcık aşınmış, deforme olmuş ama e, biz zaten vidalı bir tip kullanmayacağız. Bunun içine e, şunu çakacağız ve yan taraftan da vidalayacağız arkadaşlar. O yüzden e, dişiyle ilgili çok fazla bir beklentim yok dostlar. Şimdi şu iç kısmında set var ya arkadaşlar. O dişin olduğu bir tarafta yok, bir tarafta var. Öyle de bir durum var. Yani bunda birazcık bir e, imalatta sorun varmış. O iç kısımdaki seti alacağım ki e, süpürgemizin sapı yerine düzgünce oturabilsin diye arkadaşlar.
Süpürgenin sap derinliğinde yeterli seviyeye ulaştıktan sonra e, bakın arkadaşlar, bir tarafı birazcık e, aşağıda, bir tarafı birazcık yukarıda olur genellikle. Şimdi süpürgemizin girdiği kısımda şöyle bir aşındırma yapalım arkadaşlar. Evet, karşı tarafa bir miktar daha fazla girmiş olacak dostlar. Süpürgenin arka tarafı düz olmadığı için arkadaşlar yere şu vaziyette e, dayayamıyorum. Çünkü e, sapın arka tarafından çekiçle vuracağım için e, bunun altına şöyle bir parça koyup ağzın yukarıya doğru gelmesini sağlattırıyorum arkadaşlar. Şimdi az önceki aşındırdığım yeri tam da şu tarafına denk getirip sapımı çakacağım arkadaşlar. Yukarıdan çekiçle vuruyorum. Evet. İyice girdi. Şimdi şu kısımlardan da iki tane, gerçi bir tane de atsak yeter. Bir de atalım ve böylelikle sabitlemesini de tamamlamış olalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ee, bir tane sunta vidası atacağım. Ve artık sapımız çelik gibi, demir gibi oldu dostlar. Test yapmadan da olmaz değil mi arkadaşlar? Şöyle Serkan abinin aşağı doğru süpürdüklerini geriye doğru bir çekelim dostlar. Evet arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.